Devlet-i Aliye'nin en mühim vazifesi. Zira devletin başı Hakan'ı sadrazamla görür, sadrazamla işitir. O sebeple atayacağım sadrazam ilmi siyasete hakim, halkın derdini bilen, devleti aliyenin âli menfaatlerini gözeten biri olacak. Tecaribiyle yolumuzu aydınlatacak. Kuşatma vakti sana verdiğimiz Anadolu Beylerbeyliği vazifesini ve dahi vekaleten verdiğimiz Rumeli Beylerbeyliği vazifesini layıkıyla yerine getirdin. İshak Paşam,
Canım yolunuza, başım uğrunuza feda olsun sultanım.
bundan gayrı Anadolu Beylerbeyliği vazifesine devam etmeni isterim.
Emri ferman Haşmetli sultanımızındır.
Halil Paşa, sen de sadrazamlık vazifene devam edeceksin.
Kademli uğurlu hakanımızındır ferman.
Lakin sadrazamlık vazifesinin 4 mührü vardır. Bunlardan ikisi devleti aliyenin mührü ve şahsıma ait olan mühür sende kalmayacak. Devlet işlerindeki hususi mühür Lalam Zanos Paşa'da, şahsıma ait olan mühür ise Şehabettin Paşa'da kalacak. Diğer mühür senindir Çandarlı.
Uğurlu kademli hakanımızındır ferman.